Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye maçını oynayacağız. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hedefimiz 17 abone, 20 like. Bir yere gideceğim.
Yani öyle sağ olasın. Yani iyi vallahi, bir sıkıntı yok.
Ben bunu takacağım.
Ayda bir şeyler
Maçımız geliyor arkadaşlar. <clears throat>
He?
Hop hop hop. Oh.
Öyle. Ha, şeydi, oyun sandalyesiydi oturuyordu o zaman.
Evet arkadaşlar, maçımız geliyor.
O da telefonluk vardı ya pembe bir tane. Oraya koymuştuk. Oradan yuvarlanmış, alınmış durmuştu canım orada. Şey, bir şey olmadı öyle bir şey.
İnternet biraz kötü arkadaşlar.
Unuttum yani, onu bile unuttum. Düşünüyorum ne zamandı diyerekten.
Bunu da yapacağım.
İşte öyle Şahin'i bekliyoruz.
Ya sonraki videoları artık yarın çekeceğim arkadaşlar.
O da dün hastaneye falan gitmişler reçete yazdırmaya falan. Şahin ilaçlar alıyor ya, yeni oluyor ya.
Ya çok kötü internet ya. Bu nasıl bir internet?
Onun için 3 ayda bir gitmesi gerekiyor.
Böyle futbol mu oynanır?
Reçete yazdırması lazım onun için. Bugün hastanede bir şey varmış işte.
Bu nasıl bir internet?
O tamam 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 tamam.
Öyle bir şey yok. Sen ne yaptın?
Ya bu nasıl bir internet? İnternetim mi yok? Var.
Böyle bazı dizişiyorlar. Kahvaltı yumurta yedi içinden, ekmeğini ekmek içinden. Öyle işte kız da pilav yedi.
Böyle de gol atarsam arkadaşlar
Zaten seviyordu biraz ondan yedi.
hedefimizi alacaksınız.
Öyle işte dondurma yedik derken biraz önce kek koydum içine. Sütlü kek gibi.
Attım arkadaşlar.
Öyle açayım bakalım. Pilav var yanında.
Şöyle
Açım deyince pilav diyorum. Pilavdan diyor.
süt artık.
Yani işte böyle bir şeyler yapacak mısınız? Böyle çocuklar böyle bir şeyler düşünüyor. Ben de yemek bir şey ne yapalım diyorum zaten. İşte böyle şeyler düşünüyor.
Hadi arkadaşlar, bu sefer şunu koyacağım. Görüntüsünü koyacağım. Gelirse. Hadi. Gelsene. Heh, geldi. Açılırsa. Yani arkadaşlar. İnternet çok kötü. Babaanne.
He?
İnternet.
İnternet mi? Ne yapayım ben bir şey yok.
Evet.
Video çekemiyorum. Ya. Hadi. Böyle iş mi olur ya? Çok güzel. Hadi çok güzel. Alma top, alma. Koş. Çok kötü vurduk ya. Aa, internet. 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 Ya ben böyle nasıl kazanayım bunu?
Of ya. Sıkıldım yapmaktan. Sıkıldım, sıkıldım, sıkıldım. Sıkıldım, sıkıldım, sıkıldım. Sıkıldım, sıkıldım, sıkıldım. Sıkıldım, sıkıldım, sıkıldım. Sıkıldım, sıkıldım, sıkıldım.
Sıkıldım.
Sıkıldım, sıkıldım, sıkıldım.
Ne yapayım sıkıldıysan?
Sana söylemiyorum, anneme söylüyorum. Sıkıldım babaanne ya.
E ne olacak böyle?
Sıkıldım.
Gol olunca ben oh my god. İnternet güzelleşsin artık ya. Çok kötü internet. Babaanne, internet çok kötü.
Ama ben ne yapayım, internetçi miyim ben?
İnterneti sıfırlar mısın be?
Benim de internetimi sıfırdı. Heh, benim şarjım burada. Şarjım. Ya şarjım nerede ya? Şarj.
Top bizde, top bizde, top bizde. Güler güler. Arda Güler'le hiç pas vermeden gideceğim.
Arda Güler'le hiç pas vermeden gol atamadık ya. Biz Çekya'ya kaybedeceğiz.
Arkadaşlar şey abim de atıyor da.
Biz Çekya'ya kaybedeceğiz.
Lan şarj bitti de. Şarj. Ben şarj devreye de.
Biz Çekya'ya kaybedeceğiz.
Neden de bırakmıyor?
Arkadaşlar biz Çekya'ya kaybedeceğiz. Kesinleşti. Kesinleşmedi de. Çok kötü internet. Bu videoya hiç like abone gelir mi de onu da bilmiyorum da. Ya pas şeyi dolmuyor. Pas şeyi dolmuyor.
Arkadaşlar şey abim de atıyor da. Abim de atıyor da. Ben çok uzaktayım da. Şu dosyayı oynuyorum da. Of, şu dosyayı kazandım.
Ben böyle Fransa, Brezilya.
Arkadaşlar ne yapmam
Ben böyle İspanya, Fransa, Portekiz çıkarsa ne yapacağım?
lazım? Ne yapmam lazım ya?
10-0 yenilirim.
Aa, o şey yapmam lazım. Onu ne yapmam lazım arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Dur. Adam bunu kaçıracaklar.
Golü yedik biz bence. Golü yedik. Yememişiz.
Arkadaşlar abim şu dosyayı oynuyor da. Ben sadece takamıyorum. Dertliler de. Oldular da. Oldular da. Allah! Çıkmıyor. Şeyim çıkmıyor.
Arka evet. Top bizde, top bizde. Top bende, top.
Of. Şarj anne, şarj takılmıyor.
Ha?
Anne şarj takılmıyor bak.
Ver bakayım. Ona takılır mı şarj?
Gol ama.
Gerçek mi o?
Gerçek.
Kaşınma, şımarma. Bak ucunu bozacaksın onun sonra.
Ünal 4 tane. Şunu.
Of abi versene kendim şeyimi. Kendi şeyimi versene.
Bak ses yapmayın. Amcamla konuşuyordum zaten ben.
Yapmayacaktım mı?
Aradım onu.
Hayır sen amcama ama.
Kasmasın.
Amcamla konuşuyordum ben.
Alo. Ha, ne yapıyorsun?
Çabuk. Hadi. Hadi ya. Hadi ya. Gel kalbime. Hadi. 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 Ya hadi. Ha. Faydası çok olur neresi. Bir kendi kendine şut be, şut çek be adam. Ya abi, internet bu kadar niye kötü? Top karınca kadar. Ay, top karınca gibi gidiyor ya. Top şey gibi. Kaplumbağa. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu video gelmesin zaten. Abone de gelmesini istemiyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.